Arkadaşlar evet, gelelim fasulyenin faydalarına. Bugün vampir köylü falan filan gireceğiz de. Bugün yayını 2,5 saat yapmayı düşünüyorum. Çünkü annemle babam burada. Şimdi muhtemelen diyeceksiniz ki onlar da gelsin. Durum çok komik. Gerçekten ilginç bir durum var. Babam ağzında diş kalmadığı için adam amına koyayım diş fırçasına karşı alerjisi var. Aynen. Yani babamın dişler şu an çok kötü durumda ve babamın dişlerini yaptırma kararı aldık. Ve ilk önce bütün dişleri babamın söküyor. Şu an babam Allah çarpsın dağ gibi adam amına koyayım doğma büyüme Kasımpaşalı deli serseri adam Allah çarpsın kontragulaya benziyor amına koyayım. İki tane buradan diş kalmış.
Adam, adam.
Konuşamıyor. Harbiden konuşamıyor. Böyle 75 yaşında köylerde kahve önünde oturan dedeler var ya. Sen bu Mercedes'i nereden aldın abi? Benim onadan ama bu Mercedes'ten amına. Onun gibi şu anda. Şu an zaten duyarsa gelebilir. Ve konuşamadığı için sinir oluyor. Yemek yiyemiyor. O yüzden getiremeyeceğim. Yoksa bir babamı burada 10-15 dakika bir konuk almak isterdik. Ama karizması sarsılır diye yayına... Oğlum çok komik bir görüntü var lan ama. Buralarda diş yok. <laughs> Tabii aklıma da bir şey geldi. Neyse söylemeyeceğim şimdi. <laughs> Buralarda diş yok, sadece buralarda var. Asıl bomba şeydi ya. Yani belirli bir yaştan sonra bu tarz durumları yaşayacaksınız arkadaşlar. Özellikle genç arkadaşlara söyleyeyim. Mesela benim babamın bir Ankara'ya götürmem var. Şimdi Ankara'ya götürmek güzel bir olay. Babanı bir yerden bir yere götürmen güzel ama muhabbet sıkıntı olunca iş farklı yerlere doğru gidiyor. Ben babamı Ankara'ya basur ameliyatı yaptırmaya götürdüm. Basur'un ne olduğunu biliyor musunuz? Gitti çıkıyor ya.
Detaya girmesek herkes biliyordur bence.
Basur'u bilmeyen bir yazsın. Ya abi hemoroid çok çok da bağırmayayım.
Adam, adam.
Girmeyin. Amına kodum çocuğu benim anlatayım diye. Aynen.
Adam, adam.
Bilmeyen yok değil mi? Bak size ben çok abi çok kötü bir durum ya. Metin Demir bir, herkes birbirini seviyor. Ben de buradan Enes Buray'ı sikeyim. Ya abi bu Enes'lerin günahı ne amına koyayım ya.
<chuckles>
Abi nasıl basuru bilmezsiniz? Hemoroid oğlum götte çıkıyor ya çok acı yersen. Ya oğlum nasıl bilmezsin ya? Ya hiç mi acı yemedin amına koydum, hiç mi acı acı çıkmadı o? Abi basur bunun gelişmiş hali. Dur anlatacağım sana, bekle. Efekan bir diamond göndermiş. İyi yayınlar demiş, çok teşekkürler. JV Erol 41 Kral Gebze'den selamlar. Seviliyorsun, az işim var kusura bakma. <laughs> Yok estağfurullah, Gebze'ye selam reis. Abi gittik babamla Ankara'ya. Şimdi söz konusu baban. Ne olursa olsun bu adam senin baban amına koyayım. O zamanlar da eskiler hatırlar. C4'ü yeni almışız. Üniversiteye giderken babamla Ankara'ya gittik. Giderken hiçbir sıkıntı yok. Hatta durduk Aspava Maspava yedik. Her şey güzel. Abi babam ameliyatı şimdi korkuyorsun çünkü
Adam, adam.
Abicim basur der götünün deliğinde. Evet. Net oldu mu? Söylemeyeyim söylemeyeyim diye bir saatlik kasıyorum kendimi. Makatta yani popo deliğinde oluşan bir şişmedir. Acıdan dolayı. Evet. Onun eğer ameliyat ettirmezsen sıkıntısı o, götünün üstüne falan oturamazsın. Evet, öyle bir hastalık. Amına koyayım, bunu niye anlattırıyorsun bana? İple yazsana yan sekmeden Google'a. Basur nedir diye çıksın karşına. Allah Allah, bana burada tıpçı mıyım ben amına koyayım? Neyse, gittik Ankara. Şimdi muhabbet sıkıntılı bir muhabbet. Muhtemelen acısı da olur. Yani düşünsenize şu an bir gözünüzün önüne getirin. Kesilecek amına koyayım göt deliğiniz yani. Abi ameliyat 15 dakika falan sürdü. Asistan dedi
Adam, adam.
babanızın ameliyatı bitti. Ben babamı hayatımda ilk kez öyle gördüm. Babam böyle eller koymuş masaya, sandalyeye, tamam mı? Böyle havada duruyor, oturmuyor. Çünkü kesilmiş. Kanter içinde titriyor, eli ayağı titriyor. Ya Allah çarpsın titriyor. Baba dedim ne oldu? Doktor da orada oturuyor. <laughs> Babam ağlamış acıdan tabii. <laughs> Anamı sikti, anamı sikti, anamı sikti yapıyor böyle ağlayarak böyle. Şimdi dönüş yoluna geçtik. Arabayı da daha yeni almışız. Doğal olarak babam oturamıyor. Babama bir tane amına koyayım. <laughs> Yuvarlak bir şey vermişler. Kenarları var, ortası boş. <laughs> Simit böyle. Tamam mı? Simit yuvarlak. Koltuk gibi düşün. Ortası boş. Aynen. Kenarlar <laughs> dolu amına koyayım ortası.
Minder.
Abi şimdi Ankara yolunda ben de bana diyor ki hızlı git diyor. Kötüyüm diyor. Tamam mı? Canım yanıyor diyor. Amına koyayım araba zaten C4 Allah'a emanet uçan teneke.
Adam, adam.
180-190 yapıştırıyorum ben de. Abi arada bir çukura giriyoruz doğal olarak 180-190 geçiyor. Çukura giriyoruz. Böyle arkada tamam mı? Zaten şimdi çukuru tak araba atıyor. Hadi araba sikeyim bir kafama vuruyor benim arkada. Hayatımın en zorlu yolculuğunu yaşadım. Abi çok sıkıntı ya. Yani basur gerçekten yani böyle gülüyoruz anlatıyoruz da yani hakikaten sıkıntılı bir hastalık.
Adam, adam.
Haberiniz olsun yani. Çok büyük bela. Berk Peak abi çok istiyorum beni ters yat. Ya! Bak beni Anna Deniz'e döndürdünüz ama yeter lan oğlum, düzgün diamond atın ya. Ters yatıp düz sikecekmişim.
Chat ne diyor?
Ne lan bu ipne Brazzers mı burası? Tövbe ya, ters düz amına koyayım sanki bana bir örgü örüyor. Efekan abi selam söylüyorum buradan Gökhan'ın amına koyayım. Gökhan amına koyayım. Tamam Gökhan'ı sikin ya. Abi yeter Allah aşkına düzgün şeyler atın ya.
<chuckles>
Oo. Oğlum içeride anamız babamız var, bizi sövdürüyorsunuz amına koyayım. Ne anlatacaktım ben ya? Ha, anlattım değil mi? Babamın basur olayını. Evet, değişik, ilginç. Hiç sormayın ya Fenerbahçe. Vallahi billahi oğlum bizim nasıl bir hayatımız var? O kızan çıkmış ya bir tane. Kız severiz bize bakmaz. Efendim takım tutarız şampiyon olmaz. Parti tutarız iktidara gelmez. Hakikaten çok sikko bir hayatımız var bizim ya. Niye böyle? Abi, şanssızız evet. Ama Allah'ımıza hamdolsun.